Dizisi, yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Hançer artık saflığı bıraksın. Hançer artık akıllansın, diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde gerilim, Hançer'in saflığı yüzünden işler Arap saçına dönmüş durumda. Cihan ölümden döndü. Artık Cihan ve Hançer'in arası düzelecek. Mukadder ve Beyza ise Hançer'in hapse girmesi için çabalayacak. Fakat Cihan, Hançer'i şikayet etmeyecek, onu affedecek. Artık Cihan ve Hançer arasındaki tüm sorunlar bitecek. Tüm bu yaşanan olaylar, Hançer'in akıllanmasını sağlayacak. Hançer artık saflığı bırakacak. Hançer, Cihan'ı kaybetme korkusu yaşayacak, Beyza'nın hamilelik yalanı ise hastane sahnelerinde ortaya çıkacak. Cihan, bebeği görmek isteyecek, Beyza panik olup ortadan kaybolacak. Cihan'ın şüpheleri artacak ve bu olayın üzerine gidecek. Sonunda şok edici gerçeği öğrenecek ve gerçekler ortaya çıkmış olacak. Hançer ve Cihan'ın aşkı ise artık ön plana çıkacak. Bebek sürprizi ise kısa sürede karşımızda olacak. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.